Ah çok kötüsün. Ay tamam dayan bana, dayan tamam. Heh. Of, Sancar beni öldürecek polisleri atlatıp buraya geldik diye. Sonra bir daha öldürecek hastaneye gitmedik diye.
Ya Müge abla şu paraları bir kurtaralım. Oh. Ondan sonra hastaneye de gideceğiz, polise de gideceğiz. Merak etme.
Duyduklarım doğru mu? Maliye polisi bastı yaylayı, doğru mu? Sana ne oldu?
Deniz, eğer polis gelir de Gediz Bey'in odasını sorarsa burayı işaret edeceksin, tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Seni tilki. Sallanma da bana çantanı ver hadi.
Dur dur, ne yapacaksın çantamla?
Ya Dudu bir sus Allah aşkına, bir sus da yardım et ya. Deniz'in çantasını da getir hadi. Nerede kasa?
Şurada. Gediz şifre elin şifresi dedi. Eminsin değil mi?
Evet eminim. Müsaade et. Gelmediler değil mi daha?
Hayır hayır, gelen yok.
Kapıyı kilitle. Storları indir. Laptopu çantaya koy.
Mali şube. Gediz Işıklar'ın odası neresi?
Arkadaşlar arama yapıyoruz. Dışarı çıkıp bize yardımcı olur musunuz lütfen?
Bir iki kişi bize eşlik edebilir. Boşaltalım. Yardımcı olalım lütfen.
Arkadaşlar arama yapıyoruz. Dışarı çıkıp bize yardımcı olur musunuz?
Arkadaşlar orayı da boşaltalım lütfen.
İyi misin sen? Titriyorsun. Adrenalin bitince saldırının travması ortaya çıktı.
Nasıl yani?
Narecim, saldırıya uğradın. Daha bunun şokunu hiç yaşamadan bizimkileri kurtaracağım diye koşturdun durdun. Adrenalin seni ayakta tuttu, tamam mı? Şimdi beynin diyor ki ha bu işi tamamladı ve adrenalini kesiyor. Haliyle saldırının travması ortaya çıktı. Lütfen hastaneye gidelim ya, lütfen.
Tamam, tamam. Darp raporu da almam lazım. Arabayı sen kullanır mısın?
Ben araba kullanmayı bilmiyorum ya. Benim fobim var.
Tamam ver bana ver, ben kullanırım. Hayır ben olmasam ne yapacaksınız bilmiyorum valla. Araba nerede?
İşte.
Niye ben kullanıyorum? Şoför nerede?
Ezdim.
Ne?